İntikam Ateşi dördüncü sezon ikinci bölüm fragman analiz. Torunu büyükannesinden özür dileyip ona sürpriz yapmak için daha fazla beklemeyeceğini söyleyecektir. Büyükannesine hiçbirimiz seni dilemedik, hepimiz pastayı bekliyorduk diye şaka yapacaktır. Doğru, evet diye destekleyecek, Biranda'nın getirdiğini söyleyecektir. Büyükannesine bu bizim suçumuz değil, hepsi onun suçu, biz çok uzun zamandır hazırdık. Doğru, İravati'ye bu onun suçu büyükanne diye anlatacaktır. Doğum gününü kutlayacaktır. Doğum gününü kutlayıp bin yıl yaşaması dileğinde bulunacaktır. Büyükannesine pastanın kesildiğini haber verecektir. Biranda'dan poşetleri alıp arabalara koymasını isteyeceklerdir. Ayrılmaları gerektiğinden bahsedeceklerdir. Teyzesine pastayı kendisinin yaptığını söyleyecektir. Tadını beğendin mi diye soracaktır. Rohan ve Dev'den eve gitmelerini isteyecek. Saygıdan sonra onları arayacağını söyleyecektir. Rohan ve Dev de onlara iyi eğlenceler dileyeceklerdir. Kavgasının bir mesajı olduğunu haber verecek. Harika Mumbai'ye evlerine gittiklerinden memnundur. Kız arkadaşını ilk gün özleyemediğini, nasıl özleyeyim diye yakınacaktır. Annesine tam zamanında geldiği için teşekkür edecektir. Annesi ise başka kimin ona yardım etmeye geleceğini soracaktır. Ailedeki herkesin işleri ona yıktığını söyleyecektir. Sanki sen benim kızım değil de onların özel hizmetkarısın diye yakınacaktır. Kızının bunu ne zaman anlayacağını merak etmektedir. Senden faydalanıyorlar, o kadar çalıştırıyorlar diyecektir. Kızı ise annesine onların karının kendisine zarar vermediğini söyleyecektir. Bunu dikkate almasını, hepsinin onu çok sevdiğini söyleyecektir. Sonrasında hayır, hepsi beni sevmiyor, büyükanne ve Akaş amca beni seviyor diye fikrini değiştirecektir. Ama bu yeterince iyi değil mi diye soracaktır. Buraya nişanlısı Rajat'ın evde oturduğunu söylemek için gelmediğini anlatacaktır. Sonunda Rajat'ın onu beklediğini hatırlayacak, ona beni bekletmemesini söyledim diyecektir. Annesine Rajat'ın onu dinleyen tek kişi olduğunu söyleyecektir. Rajat'ın bu evde çok uzun bir hayatı olacağından bahsedecektir. Annesinden ise gitmeden önce kıyafetlerini değiştirmesini isteyecektir. Rajat'a onunla evlenmek için çok beklediğini anlatacaktır. Birkaç saat daha bekleyebilirim diyecektir.